Merhaba, Dostoyevski'nin "Biz hepimiz Gogol'un paltosundan çıktık" cümlesini eminim tüm kitapseverler duymuştur. İşte bugün Gogol'un Palto eserini yorumlamaya çalışacağım. Gogol'un Palto eseri herhangi bir devlet dairesinde çalışan bir memurla ilgili bir eser. Ee, eser öncelikle bu devlet memuruna konulan ismin niçin konulduğunu uzun uzun anlatıyor. Devlet memurumuzun adı Akaki Akiyeviç. Bir kalem memuru, bir delinin hatıra defterinde olduğu gibi. Bu e, öyküde de aslında Gogol'un ne kadar savaştan etkilendiğini görüyoruz. Merak edenler için söyleyeyim, Gogol da aynı Stefan Zweig gibi savaş yıllarında yaşamış ve yaşamına e, intihar ederek son vermiş bir yazar. Savaştan son derece etkilenmiş bir yazar. Kendini açlığa mahkum ederek ölüyor. E, zaten okuduğumuz kitaplarda savaşın etkisinin öykülerine yansıdığını ve yaşadığı buhranı aslında anlayabiliyoruz. Çünkü son derece iç karartıcı eserler geriye bırakmış. Burada bir kalem memurumuz var. Aynı bir delinin hatıra defterinde olduğu gibi bu Palto eserinin de ana kahramanı bir kalem memuru. Kalem memurumuz aslında son derece içine kapalı, hoşgörülü, işine sadık, işini çok seven, hatta şöyle ki eve gittiği zaman uyumadan önce ertesi gün yapacağı işleri düşünüp mutlu olan bir kişi. Ama paltosu eskiyor ve paltosu onarılmaz hale geliyor. Daha sonra yeni bir palto alıyor ve paltosunu kaybettikten sonra tamamen farklı bir kişiliğe bürünüyor bu kişi. Kitabımızın ana kahramanı Akaki Akiyeviç. Çalıştığı bölümde kimse tarafından saygı duyulmayan, hatta e, insanların alaylarına maruz kalan bir memur. Onunla ilgili şöyle bir şey var. Ona karşı saygısızlık yapıyor diğer memurlar ama bu davranışlar karşısında bile sessizliğini koruyor. Kitabın şu kısmı benim çok hoşuma gitti. Onu size okumak istiyorum. Alaylar çekilmez raddeye varınca, daha doğrusu elini iterek yaptığı işe engel oldukları zaman acıklı bir ses tonuyla "Beni rahat bırakın, neden kalbimi kırıyorsunuz?" derdi. Günlerden bir gün işe yeni başlayan ve başlar başlamaz da diğer memurların safına katılarak Akaki Akiyeviç'le alay etmeye kalkışan genç bir memur bu sözleri duyar durmaz yıldırım çarpmışa dönmüştü. O günlerden sonra gözünde her şey değişmiş, artık olaylara farklı bir açıdan bakar olmuştu. Bilinmez bir güç onu düzgün ve kültürlü olarak nitelendirdiği yeni çalışma arkadaşlarından uzaklaştırdı ve uzun süre, hatta en mutlu olduğu anlarda bile dazlak kafalı memurun yüzü gözlerinin önünden bir kez olsun gitmedi. Onun insanın içini yakan "Beni rahat bırakın, neden kalbimi kırıyorsunuz" sözlerinizi ben sizin kardeşinizim şeklinde algılamaya başladı.
Zavallı genç memur yaşadığı şu kısa ömründe insanların ne kadar da acımasız olduklarını, sözde kibar olduğu düşünülen eğitimli ve sosyetik kişilerin içlerinde sonsuz kötülükler barındırdığını görerek ürperir, yüzünü elleriyle kapatırdı. Bu öyküsü de Gogol'un diğer üç öyküsünde olduğu gibi yaklaşık kırk kırk iki sayfa ama olay uzun sürdüğü için sanki daha uzun bir kitap okumuş hissiyatı uyandırıyor. Ben Gogol'un anlatım tarzını seviyorum. Biraz karamsar da olsa insanların iç dünyalarını yansıtması, kaleminin çok güçlü olduğunu zaten Dostoyevski biz hepimiz Gogol'un paltosundan çıktık sözleriyle özetlemiş. Ben bu kitabı çok sevdim. Sizin de okumanızı tavsiye ederim. Şimdiden hepinize iyi okumalar.